Efendim süte ve süt ürünlerine zam geldi. Sütün 1 litresi market raflarında 21 lirayı dahi gördü. Peki bu yükselişin sebebi ne? Ulusal Süt Konseyi Başkanı nedenlerini açıkladı.
Süt ve süt ürünlerine zam geldi. Market raflarındaki bazı markaların 1 litrelik sütleri 21 lira oldu. Fiyatlardaki farklılıklar da dikkat çekiyor. 13 liraya süt bulmak da mümkün. Ulusal Süt Konseyi Başkanı Harun Çallı TV100'de 10'dan 12'ye programında Kerem Kırçuval'ın sorularını yanıtladı. Süt fiyatlarının artmasının altında yatan nedenleri anlattı.
Yem fiyatlarının özellikle bu Rusya ve Ukrayna savaşının katkısıyla da artması, kurun, dövizin artmasıyla alakalı yem girdileri çok arttı.
Fiyatlar artmaya devam eder mi yoksa belli bir seviyede artık durur mu? Yani bu artış sürecek mi?
Yem fiyatları ve dövize bağlı. Yani döviz ve yem fiyatları, zaten yem fiyatları dövizle alakalı bir nebze. Savaşın da yavaşlamasını ümit ediyoruz. Ondan bir geri adım olursa daha stabil gideceğini düşünüyorum.
Efendim haberimizde de izledik. Marketlerde 1 litre sütün fiyatı 21 lira oldu. Artan fiyatlar tüketiciyi vurdu. Tüketici Başvuru Merkezi Genel Başkanı Avukat İbrahim Güllü yayın konuğumuz. Sayın Güllü, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gizem Hanım, iyi yayınlar diliyorum efendim.
Teşekkürler. Şimdi market raflarında 20 liralara kadar çıkan bir süt fiyatından bahsediyoruz. O süt fiyatı yoğurt fiyatına ve pek çok şeyde yansımaya devam ediyor. Sizce de bu artış için, bu kadar hızlı bir yükseliş için artan yem fiyatları ve kur farkı yeterli bir sebep midir?
Evet, Ulusal Süt Konseyi bildiğiniz üzere 15 Mayıs'tan geçerli olmak üzere çiğ süt fiyatlarını 7 lira, 7,5 lira olarak belirledi. 20 kuruş da destekle beraber 7 lira 70 kuruş olarak belirlendi. Tabii ki burada üreticimiz 1 kilogram yemin yaklaşık 6,5 lira gibi bir rakama geldiği düşünüldüğü takdirde burada bir parite var. Eğer üretici zarar etmemesi için 1.3 ile yem fiyatının çarpılması lazım. Yani normalde çiğ süt fiyatı 7 lira 80 kuruş, 7 lira 70 kuruş, şu an üretici açıkçası kazanmıyor. Kazanabilmesi için paritenin 1.5 olarak ele alınması gerekiyor. Ben Süt Birliği Merkezi Başkanı'yla da bu konuyu biraz önce istişare ettim. Şu anda gerçekten üretici kazanmıyor.
Burada üretici ile tüketici arasındaki bu geçen aradaki aracılar konusunda da bir çalışma yapılması gerektiği kanaatindeyim. Yalnız biraz önceki yayınınızda da belirtildiği gibi dövizdeki artışlar ve yem fiyatlarındaki artışlar dizginlenmediği müddetçe maalesef tüketicimiz bu 20 liraları da arar hale gelecek gibi gözüküyor. Çok üzüntü verici bir olay. Yaklaşık yılbaşından bu yana da süt fiyatlarında %50 gibi bir zam olduğu düşünülürse ben o fiyatları da aldım. Yarım yağlı süt 8 lirayken 12 liralara, 13 liralara geldi. Tam yağlılar 16, 18, 20 lira bandına kadar geldi. Bu en az %50 zam demektir yılbaşına göre.
Evet, ben de yayına girmeden önce bazı fiyatları kontrol ettim. Hani 13-14 lira bandında da süt bulmak mümkün. Peki şimdi aynı zamanda hani üretici de kazanmıyor dediniz ya ve pek çok haberlerde de yer aldı.
Evet.
Bu kazanmadığı için hatta süt veren ineklerini kesime gönderen üreticiler de var. Bu durum ileride bizim süt bulmamız konusunda da daha büyük bir sıkıntı yaşamamıza sebebiyet verir mi?
Kesinlikle Gizem Hanım, zaten asıl tehlike de burada. Yani biz ileride inanın bu rakamları da arama durumumuz çok fazla olacak. Üretim olmayınca talep çok fazla olacak. Yani dolardaki artış dizginlense, yem fiyatları bile bir miktar geriye şey yapılsa bile eğer sizin süt hayvanınız yoksa üretim olmadığı takdirde yine süt fiyatlarını geriye çekmek mümkün olmayacak. O yüzden mutlaka üreticimizin, hayvancılığımızın mutlaka teşvik edilmesi gerekiyor. Süt ürünü veren ineklerimizin çoğaltılması ve üreticiye ciddi anlamda destekler sağlanması gerekiyor.
Sayın Güllü, katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Cumhurbaşkanı Erdoğan da şu an Cuma namazı sonrasında konuşma yapacak. Bir oraya da dönmemiz gerekiyor.
İyi yayınlar Gizem Hanım.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olun.